Merhabalar. Kerem ile yeni bir film çıkışına hoş geldiniz. Çok kısaca Cuma günü vizyona çıkacak Sahibinden Rahmet filminden bahsetmek istiyorum. Bu yerli film çok hoş bir sürpriz yarattı haftanın başında. Emre Sert ve Gözde Yetişkin'in ortaklaşa yönettiği filmi çok beğendim. Bu film aynı zamanda hem biraz fantastik bir havada başlayıp sonra dramı, zaman zaman komediyi harmanlayan çok güzel bir filmdi. Biraz sessiz sedasız bir şekilde girdi vizyona ama bence çok seyircilerin ilgisini çekecek bir film. Film çok kısaca bir köye, fakir bir köye bir meteor taşının parçalarının düşmesiyle başlıyor ve bunun üzerine şekillenen bir hikaye var. İnsanların değişik hissiyatları geçiyor. Açgözlülük, paylaşamamak, kıskançlık gibi şeyler. Baş karakter çok ciddi bir değişim yaşıyor ki bence bu iyi bir senaryoda olması gereken bir şey. Ve çok kolay böyle hani bel altı kayabilecek bir esprileri çok güzel bir mizahla anlatıyor. Diyaloglar gayet iyi yazılmış, yönetmenlik son derece temiz, temposu gayet iyi ve filmin finali çok güzel bir şekilde bağlanıyor bence. Çok böyle çabuk bir şekilde bir ekspres şekilde bir finale bağlayabilecekken. Bence hoş bir film, çok rahat akan bir film, güzel açılımlar getiren bir film. Bence görmekte yarar var. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.